Merhaba arkadaşlar, ben BaranSEREN. Ee, iPhone programlama eğitimlerimden bir yenisindeyiz. Ee, bu eğitimde sizlere e, P D F dosyalarını nasıl açabileceğimizi ve proje oluşturabileceğimizi göstereceğim. Bazen öyle bir durum olabiliyor ki sadece bir P D F dosyasını e, uygulama yapmamız gerekiyor olabilir. Bu durumlar için e, yapacağım uygulama size e, çok iyi bir örnek olacak. Xcode'u açıyoruz. Xcode'dan yeni proje diyorum. Açılan yeni projemi bekliyorum. Single View Application yapacağım. Ne diyor? Ne istiyorsun diyor. P D F görüntüleyici diyeceğiz. Storyboard vesaire diğerleri tamam. Nereye kaydedeyim diyor. Standart proje klasörüme. Şimdi P D F görüntüleyicim açıldı. Ee, ilk önce yapmanız gereken P D F dosyanızı, mevcut olan P D F dosyanızı alacaksınız. Bunu Supporting Files, yani buraya, e, kopyala seçeneğiyle kopyalatacaksınız. Kopyalama işlemi tamamlandıktan sonra ebook burada göreceksiniz. Bu Alp arkadaşım için yaptığım bir uygulama. Ee, hem ona uygulamasında yardımcı oldum hem de bir örnek sizin için hazırlayayım dedim. Ee, uygulamam için main storyboard'uma geçiyorum. Burada, e, kod tarafında açayım. Şimdi, e, ne yapacağız? Bir web view alayım. Web view alacağız. Bunu uygulamama orta kısma ekliyorum. Tamam. Şimdi bunu, e, view controller'ın H dosyasına geliyorum. Burada köşeli parantezlerimi açıp kapatalım. E, web view'i buraya tanımlayacağız. Onun için ne yapıyoruz? E, I B outlet web view, pardon, U I web view yıldız, e, web view bir diyelim buna. Tamam. Tanımlamam olsun. Bunu bağlayacağız biraz sonra. Şimdi, e, storyboard'u seçtim. Buradan ayarlar kısmına geldim. Şurada web view geldi. Bunu çekip şuraya bırakıyorsunuz. Tamam. Şimdi sadece yapmam gereken implementation dosyasına geçip gerekli kodları ilgili yerlere yazmak. E, açıyorsunuz. Super Did, e, Super View Did Load'ın alt kısmına geçeceksiniz. Burada, e, daha önce benim hazırladığım Şablonum var. Biraz önce gerçi e, onu yaptık. Arkadaşla beraber manuel yazmıştım. Örneği var elimde hazır. Kopyala yapıştır yaptım. Burada bir yol tanımlıyoruz. Şu bir dakika. Şunu tek satıra indireyim de üzerinde anlatayım. Şöyle yapalım. Implementation. Şimdi öncelikle dosyanızın yolunu belirtiyorsunuz. Dosyanızın e, türünü ve ismini belirtiyorsunuz. Bunu yol olarak tanımlıyorsunuz. E, tanımladığınız yolu bir istek tarafında e, oluşturuyorsunuz. Şu U R L kısmına. E, akabinde ve, ve, ve bunu yükle diyorsunuz açılışta. Şimdi uygulamamız asıl olarak bu kadar. Hani e-book, e-book'umuz açılacak. Açalım. Projeyi çalıştırıyorum. Simülatör çalışıyor. Açıldı. Projem de açılacak şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi e, proje hazır. E, P D F dosyamız projemizin içinde yer aldı. Arkadaşımın istediği zaten sadece buydu. E, tek sayfalık bir P D F görüntüleme application istiyorum demiştiler. E, anlatacağım bu kadar. Kod kısmına tekrar bakmanızı öneririm. Bunu nasıl kullandık, nerede tanımladık. Hani bunlar basit uygulamalar aslında. Bunları gelişmiş uygulamalara taşımak sizin tamamen e, elinizde olan bir şey. Yani toplasanız e, yaklaşık tahmini söylüyorum. iPhone uygulama geliştirirken kullanacağınız maksimum yüz çeşit varyasyon var. E, bunlardan birini kullanmanız gerekiyor. E, siz uygulamanızda bunları seçip seçip derleyip işte uygulama içerisinde kullanıyorsunuz. E, bu görsel eğitimim burada bitiyor. E, devamını izlemek isterseniz e, YouTube kanalım youtube nokta com slash baranseren diyebilirsiniz. Bu şekilde adresime girip buradan videolarımı izleyebilirsiniz. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Şu an için kendinize iyi bakın.